Sınava girecek bütün öğrencilere başarılar dileyim. Öğrencilerin en çok yaptıkları yanlışlardan bir tanesi bir testi bitirmeden başka bir teste geçmeleri. Örneğin 10 matematik testi sorusu çözüyor. Geçiyor 10 tane de Türkçe sorusu, 10 tane coğrafya sorusu. Bu çok tehlikeli ve kötü bir şey. İki nedenle kötü. Bir, insan beyni bazı şeyleri bir süre geçtikten sonra, aynı konuda yoğunlaştıktan sonra algılıyor. Yani çözemediği bir soruyu, çözemediği bir problemi bir süre sonra aynı konuda yoğunlaşarak. O yüzden yapacakları birinci iş, bir testi bitirmeden başka bir teste geçmemeleri. Bunun için de önceden kendilerine belirli bir süre ayırmaları. Söz gelişi. Türkçe ders testine kaç dakika ayırdılar? 40 dakika ayırdılar ya da 45 dakika ayırdılar ya da 50 dakika ayırdılar. Bu 50 dakikalık süre içerisinde en az 3 tur yapmaları. Şöyle, birinci turda ilk anda yapabilecekleri soruları yapmaları ama çok yavaş ve dikkatli okumaları. Yani şöyle bir şey çok yanlış. Hızlı okuma diye bir şey yok. Hızlı okuma diye bir kavram da yok. Özellikle sınavlarda hızlı okumaya alışmış bazı kişiler soruları tam okumuyorlar. Tam okumadıkları için de hemen ilk gördükleri onlara doğru gibi gelen seçeneğe kapılıyorlar ve bu yanlış, çok yanlışa ulaşıyorlar. O zaman da onlara şöyle diyorlar. Soru çok zordu, anlayamadım falan gibi laflar ediyorlar. Oysa ki öyle değil. Üniversite sınav soruları genellikle belirli bir düzeyde hazırlanır. Yani nasıl belirli bir düzeyde? Ortalama testlerin sorularından bazıları biraz ağırdır. Varsayalım ağırlığı 10 üzerinden 6'dır. Bazılarının 4'tür, bazılarının 2'dir ama bazılarının da 8 falandır. Şu demek, bunu 8 ağırlıklı bir testi 10 öğrenciden 2'si 3'ü yapar demektir ama değişik düzeylerde. Yani bu öğrenciler de genellikle iyi nitelikli öğrenciler demektir. Zor olabilir. Ama bu öğrenci, yani siz de bu öğrenci olabilirsiniz, kim olursa olsun. O zaman yapılacak birinci iş, hiçbir soruyu geçmeden birinci turda yavaş yavaş soruları okumak. Bir de çok dikkat edilmesi gereken bir şey var. Soru kökünü özellikle fen eğitimi gören öğrenciler okumuyorlar. Nasıl yapıyorlar? Soru kökü, onlarda kalıplaşmış soru kökleri var. Soru kökünü okumuyorlar, kafalarındaki soruyu çözüyorlar. Birinci iş, soru kökünü çok dikkatli okumalılar. Özellikle altı çizili bir yer varsa testte, soru kökünde o çok önemlidir. Onu mutlaka altı çizili yere dikkat etmeliler. İkincisi, öyle rastgele paragraf falan okurken altını cart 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 çizmemeliler. Çünkü altını çok fazla çizdiğiniz zaman ikinci kez okumanızı engeller o soru. Ha, şöyle olabilir. Yanıldığı soru olabilir. Eksik, küçücük bir kültür eksikliğinden kaynaklanan bir soru olabilir. Yani gereken edebiyat ve sanat kültürünü almadığı için soru kökü, paragraf soruları ona dayanıyorsa o kültür olmadığı için yanlış yorum yapabilir. Bunlar öğrencinin o soruyu yapamadığını değil, o konuda küçük bir eksikliğini gösterir. Yoksa Bütün sorular liseyi bitirmiş bir öğrencinin düzeyine göredir. Yani şöyle bir şey denemez. Hiçbir üniversite sınav sorusu böyle değildir. Biz bunu lisede görmedik, hiçbir ilgisi yok falan diyecekleri hiçbir soru yoktur. Birincisi bu. Bir kez daha şunun üzerinde durmak istiyorum. Özellikle fen öğrencileri, matematik öğrencileri matematik testlerinde ve fen derslerinde özellikle dershanelerde veya okullarda alıştıkları gibi soru kökünü okumadan hemen soruyu çözmesinler. Soru kökünün başını okuyor, bitmeden soru. En tehlikeli şey budur. Soru kökünü çok yavaş, çok dikkatli ve beynin algılamasına izin vererek okumalılar. İkincisi, hangi testten başlamalı diye bir soru var tabii. Bence en çok başarılı olduğu test hangisi ise ondan başlamalı. Örneğin Türkçe testinde çok başarılıysa önce Türkçe testini 3 turlamayla bitirmeli. Vaktine bakmalı, zamanına bakmalı. Ne kadar zaman kaldı, o zamanı belki matematiğe aktarılabilir. Zaman kalmamışsa bırakmalı. Türkçe testlerinde dikkat edilecek bir başka nokta daha var. Bu noktada şu. Birincisi, özellikle dil bilgisi sorularının sayısı çok fazla değil. Yani dil bilgisi sorularının en fazla 10'dur. Bu 10 sorunun içerisinde en az 3 tanesi yazım kuralları ve noktalama ile ilgilidir. Ya da ikisi, üçü yıla göre değişir. Bu sorular belki biraz daha dikkat isteyen sorulardır. Bu sorulara geldiği zaman biraz daha sakin, biraz daha yavaş okumalı. Bir tek sözcüğü bile kaçırmamalı. Bu bir. Öyleyse dil bilgisi soruları çözülemeyecek sorular değildir. Düzey genellikle 8. sınıf düzeyidir. Yani 8. sınıfta öğrendiği bilgilerle, 8. sınıfta edindiği kültürle dil bilgisi soruları kolayca çözülebilir. İkincisi, bazen boşluklu sorular vardır. Araya girecek işte tümceyi sorar. Bu sorular öyle ezbere yapılacak sorular değildir. O boşluktaki yanıt mutlaka o sorunun ya devamında ya öncesinde vardır. Öyleyse dikkat edilmesi gereken o sorunun öncesini ve sonrasını çok dikkatli bir kez daha okumak. Uzun sorularda yani öğrencinin beyniyle doldurabileceği boşluk azdır. Dikkat edecekleri şey çok yavaş ve sakin okumaktır. Başka bir şey yapmayacaklar. Asıl korkmaları gereken soru kısa sorulardır ve içinde imge dediğimiz özellikle mecazlı anlatım içeren küçük sorular çok tehlikelidir. Onlara çok dikkat etmek gerekir. Çünkü onlar söylenenin ardında söylenmeyeni bulmaya yönelik sorulardır. Bu da çok önemlidir. Çünkü sanatla uğraşan bir kişi ne olursa olsun uğraşmak zorundadır zaten. İnsan olmanın C vitaminidir sanat. Edebiyatçı da olsa, bırak yok efendim matematikçi de olsa, yok efendim doktor da olsa, mühendis de olsa C vitaminidir sanat. İşte edebiyat ve sanat kültürü dediğimiz kültür lise boyunca, ortaokul boyunca aldığı kültürle o soruları çözebilecek güçtedir aslında. Değilse eksikliği vardır, bunu tamamlayacaktır, o onun sorunudur. Yoksa o uzun paragraf soruları en kolay çözülecek sorulardır. Tekrar edeyim, sadece sabır ister.
Dikkatlice okuyacaksınız. Belli bir mantıksal dizilim vardır. O mantıksal dizilim beyninizde algılanacak, zincir oluşacak ve doğru yanıta ulaşırsınız. Asıl zor olan kısa imge soruları dediğimiz tümcenin anlamı ya da sözcüğün anlamı gibi başlıklarla incelenen bölümlerdir. Onlar tehlikelidir çünkü o söylenenin ardında söylenmeyeni belirli bir kültürle bulacaksınız. Öyle rastgele de bulunmaz. Çünkü doğru yorum yapmak için doğru bilgiyle donanmak gerekir. Doğru bilginiz yoksa yanlış yorum yaparsınız. Şimdi bu yıl ikinci dönem konularını sormayacaklarını açıkladılar. Eğer tabii sözlerinde dururlarsa. Milli Eğitim Bakanlığı açıkladı ama ÖSYM pek biraz dinlemez böyle şeyleri. Eğer öyle ise sadece ve sadece, sadece ve sadece bu sene şiir, yani Cumhuriyet döneminde şiir, işte divan edebiyatı, halk edebiyatı, o dönemler zaten geçecek. Cumhuriyet dönemi ikinci dönemde çünkü çocuklara Cumhuriyet döneminde roman ve öykü anlatılır ve tiyatro anlatılır. Bu bölüm çıkacak ama roman ve tiyatro çıkmayacak. Çünkü lise 2'de, lise 3'te bunlar var. Şimdi orada dikkat edilecek başta bir 5 soru var. Bu 5 soru Türkçedir. Yani Türkçedeki gibi gene imge sorusudur. Yani tümcenin anlamı, o mecazlı anlatım, imge dediğimiz şey orada vardır. Geriye kalan 19 soru edebiyat. Edebiyat bilgisi, o sorular çok kolaydır aslında. Ama bir şey var, zordur da. Bilmiyorsanız, hiçbir bilginiz yoksa boş bırakacaksınız. Çünkü o bilgidir. O bilgi eğer yoksa aklınızda, bilginiz dağarcığınızda yoksa 8 saat düşünseniz bulamazsınız. Atsanız tutturamazsınız. Yani bileceksiniz, yapacaksınız. Yani 19 soru tamamen bilgiye dayalıdır. Biliyorsanız çok kolaydır. Yani o süresi de yoktur onun. Şöyle baktığınız zaman soru ne soruyor size bilmem. İşte Reşat Nuri Güntekin'in çok önemli, diyelim ki uyduruyorum, kahramanı Zehra olan romanını soruyor. Seçeneklere bakacaksınız. Biliyorsanız ha diyeceksiniz ki biz bunu lise 3'te görmüştük. Lise 3'te yani 11. sınıfta Acımak diye bir romanı var bunun. Öğretmen katı bir öğretmen Zehra. Ha bunu soruyor diyeceksiniz. Acımak varsa seçeneklerde işaretleyeceksiniz. Yoksa 80 saat düşünseniz öyle adından madından da bulamazsınız. Çıkaramazsınız. Örneğin şu an aklıma geldi bu soru. Başka bu yüzden de bol bol edebiyat sorusu çözmelisiniz. Bol bol edebiyat bilgisi öğrenmelisiniz. Bilgiyi de doğru öğrenmelisiniz. Öyle yarım yamalak falan değil. Yani Acımak romanını okumuşsanız çok kolaydır. Özetini öğrenmişseniz biraz daha zordur. Hiç bilmiyorsanız, sadece adı varsa aklınızda, Acımak Reşat Nuri Güntekin'in romanı diyorsanız işiniz zordur. Yani bu nedenle de öyle uyduruk kaydırık soru yok üniversite sınavlarında. Her yıl biraz daha güzelleştiriyorlar. Biliyorsun ben hemen hemen her yıl eleştirdim onları. Sağ olsunlar bana da teşekkür gönderiyorlar. Teşekkürler de var orada. Pek yanlış yapmıyorlar artık eskisi kadar. Düzeltiyorlar. Bu da benim tabii çok hoşuma gidiyor. Oradaki soruyu hazırlayan arkadaşlar da çok değerli arkadaşlar biliyorum. Bu nedenle de yani sorulardan hiç kuşkulanmasınlar. Sorular güzel. Eleştirilecek yanı var ayrı. Onu bir kenara tutuyorum ben. Onlar onu göremezler zaten öğrenciler. Ama dikkat edecekleri şey bilgi. Bilgiyi doğru kullanacaklar edebiyatta.